2007 model Ford Focus 1.6 TDCI. Sürekli patlayan turbo hortumuna bir çözüm bulduk. İnşallah bundan sonra patlamayacak. Bu turbonun basınç hortumu. Basınç yapıp şiştiği zaman şu anda göstermeye çalışayım size. Şu anda gördüğünüz noktada, evet şurası tam şu anda gösterdiğim nokta, beyaz boruyla plastik siyah bir parça var. Oranın birleştiği yer. Turbo hortumu basınca bindiği zaman şişiyordu. Bu plastik noktaya değip buradan patlıyordu. Ben itfaiyeciyim. Eski bizim yangında patlayan, yırtılan itfaiye hortumlarından 110'luk hortum kestim parça parça. Buraya taktım. Kelepçeyi tekrar sıktım. Şu anda basınç yaptığı zaman o nokta, evet yine tekrar göstermeye çalışayım. İşte tam şu nokta. Şu anda görüyorsunuz ekranın tam ortasındaki nokta. Bu noktadan turbo hortumu artık patlamayacak inşallah. Deneyeceğim. Uzun kullanımdan sonra yine yorumlara yazarım patlayıp patlamadığını, işlemin faydalı olup olmadığını tekrar yazacağım. 3 ay arayla 2 sefer patlattım. Aynı noktadan. Tamirci bir çözüm bulamadı. Bunlar böyle abi dedi. Orijinal hortum 1,5 dedi, 1.700 dedi. Yan sanayi hortum bu, 120 TL'ye aldım. Kahramanmaraş burası. İnşallah bundan sonra patlamayacak bakalım. Yorumlarınızı beklerim. Ben de yine altına yorum yazacağım. İyi seyirler.